Herkese merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Önceki bölümlerimizde kan akışını artıran L-arginini ve hormonlarımızı besleyen sağlıklı yağları konuştuk. Ama bugün denklemin farklı bir parçasını, yani dayanıklılığı ve enerjiyi masaya yatırıyoruz. Cinsel istek var ama enerji yoksa ne olacak? İşte bu noktada sahneye karnitin gibi gizli kahramanlar çıkıyor. Bu konuyu aydınlatmak için bilge diyetisyenimiz Saniye Anne bizlerle.
Merhaba Aslı. Vücudumuzdaki her hücrenin içinde mitokondri adını verdiğimiz bir enerji fabrikası vardır. Karnitin ise bu fabrikanın kapısına yakıt taşıyan özel bir kuryedir. Görevi yağ asitlerini alıp enerjiye dönüştürülmeleri için bu fabrikalara teslim etmektir. Kurye olmadan fabrika yakıtsız kalır.
Bir yakıt kuryesi, bu çok net. Peki bu hücresel enerji üretimi bizim cinsel dayanıklılığımıza nasıl yansıyor? Yani bu durum sadece spor salonunda daha fazla ağırlık kaldırmakla mı ilgili yoksa yatak odasında da geçerli mi?
Geçerli olmak ne kelime, temelidir. Cinsel aktivite enerji gerektiren fiziksel bir eylemdir. Eğer hücrelerin yakıtı verimli bir şekilde kullanamıyorsa çabuk yorulursun. Karnitin bu yakıt akışını sürekli ve verimli hale getirerek kaslarının ve genel olarak vücudunun daha uzun süre dayanmasını sağlar. Kelimenin kökeni bile bize bir ipucu verir. Karnitin, Latince et anlamına gelen carnis kelimesinden gelir. Antik Yunan olimpiyatçıları etin onlara sadece güç değil, bitmek bilmeyen bir nefes ve dayanıklılık verdiğini içgüdüsel olarak biliyorlardı. Aslında farkında olmadan bolca karnitin tüketiyorlardı.
Bu harika bir bağlantı. O zaman şöyle özetleyebilir miyiz? Eğer L-arginin kan akışıyla ateşlemeyi sağlıyorsa, karnitin de o ateşin sönmemesi için sürekli odun taşıyan kahraman mıdır?
Mükemmel bir özet Aslı. Biri uyarılmanın başlaması için gereken kan akışını, diğeri ise o uyarılmanın ve fiziksel eylemin sürdürülmesi için gereken enerjiyi destekler. Biri başlangıçtır, diğeri ise yolculuğun kendisi.
Harika. Peki bu dayanıklılık kuryesini, yani karnitini en çok hangi besinlerde bulabiliriz? Tabağımıza ne koymalıyız?
Adından da anlaşılacağı gibi en zengin kaynağı kırmızı ettir. Özellikle kuzu eti karnitinin adeta kalesidir. Onu sığır eti, balık ve tavuk takip eder. Bitkisel beslenenler içinse miktar daha az olsa da kuşkonmaz ve tempe gibi bazı fermente soya ürünlerinde bulunur. Ancak en yoğun ve biyo yararlanımı en yüksek formu hayvansal gıdalardadır. Vücuduna doğru yakıtı ve o yakıtı taşıyacak doğru kuryeyi verirsen, yolculukların da o kadar uzun ve keyifli olur.
Saniye Anne, bu muhteşem bilgiler için çok teşekkür ederiz. Demek ki cinsel sağlık sadece istekle değil, aynı zamanda o isteği sürdürecek enerji ve dayanıklılıkla da ilgili. Sevgili izleyiciler, siz ve enerji düşüklüğü yaşıyor musunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.